Sayın Çankırı.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, dün C H P İzmir Milletvekili Bedri Serter'in Ankara-İzmir Hızlı Tren Projemiz üzerine konuşmaları adına söz almış bulunuyorum. Ülke genelinde altı bin kilometre olan bölünmüş yolu yirmi sekiz binlere çıkartmış bir iktidar olarak kara ve demir yollarında gerçekleştirdiğimiz atılımları dünyanın en büyük projelerinden biri olan Ankara-İzmir Hızlı Tren hattıyla ilgili çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Projemizin yapım aşamasından ilk aşamada on bir bin kişinin bu projede görev yapması öngörülürken tamamlanması sonrasında Ankara, Afyon, Uşak, Manisa, İzmir illeri projenin önemli ekonomik katkılarını yaşayacak. Proje tamamlandığında Ankara, İzmir'i değil aynı zamanda İstanbul'da İzmir'i de demir ağlarıyla bağlamış olacak. Bu projeyle ekonomik açıdan hareket oluşturacağına olan inancımız tamdır. İstanbul'dan yola çıkan bir kişi dört saatlik yol ile önce Ankara'ya, ardından da üç buçuk saatlik güvenli yolculuk ile toplamda yedi buçuk saatte İzmir'e varmış olacak. Hayatımızın her alanında vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak mega projelere ve çalışmaları gerçekleştiren başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Sayın Bakanımız
Teşekkür ediyorum.